Ki yolun yarılması sebebiyle belediyemiz işi vatandaşlarımızın zor durumda kalmaması için hemen oradan yolun doğu tarafından bir ay şeklinde aşağı yukarı 1000 metre civarında falan bir yol yapıldığını tahmin ediyorum. Vatandaşlarımızın zor durumda kalmasını belediyemiz engellemiş oldu. Yol bölümünde olmadı fakat mahallemiz ve Fevzi Paşa veya özellikle Reşadiye Mahallesi'nde belirli bölgelerde değişik alanlarda irili ufaklı obruklar meydana geldi. Yıllar öncesinde yani bu obruklar son zamanlarda da biraz arttı fakat yıllar eskiye dayanan obruklarımız da var. Bunu artık jeoloji mühendislerimiz ne derse en güzelini onlar bilir. Tabii ister istemez bu obrukların oluşması halkta biraz paniğe sebep oluyor. Acaba neresi göçecek, hangi bölge göçecek, ister istemez bir sıkıntı oluyor. Vatandaş acaba benim evim mi, benim tarlam mı, hangi bölge opacak diye, göçecek diye biraz sıkıntı oluyor. Yani büyüklerimizden bu konuda da halkı bilgilendirmelerini talep ediyoruz bir Fevzi Paşa Mahallesi muhtarı olarak.